Merhaba arkadaşlar, ben Ufuk Şen. Kaldığımız yerden derslerimize devam ediyoruz. En son size vermiş olduğum boş sahneyi arkadaşlar ben de Enscape'deki bütün modellerle doldurarak bu şekilde bir sahneye çevirdim. Sağ kısma baktığımızda mutfak kısmındaki modellerle de doldurdum. Buradaki kısımları buğulu cam yaptım. Birazdan render kısmını göstereceğim. E, ambiyans gerçekten değişti. Onun haricinde kalite haricinde size göstermiş olduğum kalite haricinde hiçbir şey yapmadık arkadaşlar. Sadece ben spot lambaları, spot modelleri bu şekilde ekledim buraya gördüğünüz gibi. Onun dışında kapı modellerini değiştirdim. Çünkü modellerin kaliteli olması ne demiştik? Kaliteli model, kaliteli render anlamına geliyor. Gerçekçi modelin gerçekçi render'a olan katkısı büyük. O yüzden siz de modelleri seçerken kaliteli modellerle seçmeye özen gösterin. Geri kalan kısımda modellediğimiz her şey kabuk kısmı, T V standı, sehpa olsun. Bunları nasıl modellendiğini ilk derslerde gösterdik. Şimdiki dersimizde ise arkadaşlar spot ışıkları ekleyeceğiz. Dışarıdan H D R ekleyeceğiz arkadaşlar sahnemize e, ve geliştirerek devam edeceğiz. Sahnemizdeki renderlı görüntü ise şu şekilde arkadaşlar. Hemen göstermek istiyorum. Şuraya gelelim. Şu ayarlarımızı kapatalım. Bakın normalde biz hiçbir şey yapmadan bu şekilde bir görüntü aldık ve çok tatlı ve çok şirin bir görüntü haline geldi arkadaşlar. Yine buralara farklı etkileri bırakabilirsiniz ama ben buranın boş olmasını istedim. Buradaki kaplamayı da loadpixel nokta com adresinden indirdim arkadaşlar. Ee, tabii farklı kaplamalar kullanabilirsiniz. Ben zeminde aslında beyaz kullanmak istemiştim ama hala değiştirme düşüncem var. Beyaz olursa, e, çalışma daha güzel olacağını düşünüyorum. Renk uyumu konusunda renk sitelerini kullanabilirsiniz. E, duvarda farklı renk, kapılarda farklı renk kullanarak şu, e, alçıpan dönüşünde farklı kullandım. Tabii burada bizim ışık eksiğimiz olduğu için biraz karanlık bölgelerin tam anlamıyla aydınlanmadığı görünüyor arkadaşlar. Şimdi sağ kısımdaki göz simgesine bas-, basıyorum. Render Quality kısmındaki high kısmı yüksek kalite ultra'ya getiriyorum ki benim ışık ve, e, gölge ayarlarım daha kaliteli hale gelsin. Bunu yaptıktan sonra Sky kısmına geldim. Şuradaki Skybox kısmından ben H D R seçmek istiyorum ama, e, Enscape içerisindeki kayıtlı bazı görüntüler var. Bakın çöl görüntüsünü seçtiğinizde arkada çöl görüntüsü olur. Bunlar H D R değil ama hani resme, e, ışık atanmış gibi görünüyor. Arka planda bu şekilde çevirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi eğer isterseniz farklı etkiler oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Arka tarafta bir resim, ışıklı bir resim olmasını istiyorsanız. Tabii ben Skybox kısmından, e, H D R seçmek istiyorum. E, Skybox kısmını seçtikten sonra şuradaki klasör simgesine basıyorum arkadaşlar. Buradan Ders kısmından şu H D R'ımı seçiyorum. Aç diyorum. H D R geldikten sonra şuradaki Brightness Point Sun Direction kısmını seçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Neden olduğunu göstereceğim birazdan. Bakın H D R arkaya bir gelsin. H D R geldiği zaman H D R'ın ışık şiddeti de içeriye, e, yansıma yapacaktır. İçeriye bir ışık miktarı verecektir ama biz onunla yetinmeyeceğiz. Daha farklı H D R'lar kullanacağız arkadaşlar. Bakın H D R'ım geldi. Arka planda, arka plan resminde şöyle göründüğü gibi, e, geldi. Biraz daha böyle, e, farklı şekilde. Bakın şu brightness, e, kısmını işaretliyorum arkadaşlar. Rotation kısmından da şöyle bunu döndürüyorum. Şöyle. Tabii imaj kısmındaki, e, atmosfer kısmındaki sun brightness kısmını ister artırıp ister azaltabilirsiniz. Bu size kalıyor. Şu sky kısmındaki şu H D R kısmında artırıyorum arkadaşlar. Bakın ne oldu? Bakın benim sarımtırak tonlamam giderek daha koyu, daha, e, doygunluğa ulaşan bir hale gelmiş oldu arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şuradaki kısmı on bin, on bir bin lüks seviyesine artırarak bu şekilde bir işlem yakaladım arkadaşlar. Dışarı gittiğimizde H D R'a bakalım. H D R'ımız bakın bu şekilde. E, üç yüz altmış derece H D R arkadaşlar. E, nereden nereye geldik çalışmamızda? Bu diğer odalarda sizler yaparak, e, size vermiş olduğum Facebook adresimizden yayınlayabilirsiniz arkadaşlar. Şuradaki ışık değerinin fazla olduğunu görüyorum. Onu render'da size göstermek için fazlalaştırmıştım. Onu düşüreceğim arkadaşlar. Şu an için renklere baktığımızda renk doygunluğu konusunda çok fazla bir sorunumuz yok. E, şuradan rotation diyerek buradan bakın, e, ışık doygunluğunu, ışığın bu tarafa düştüğünü de, e, hazırlayabilirsiniz. Bakın, e, bu H D R sanki gün batımı gibi görünüyordu. Sağ tarafa böyle bir kızıl, güneşin kızıllığı gelmiş oldu arkadaşlar. İmaj kısmından, atmosfer kısmından güneşi artırdığınızda oradaki güneşin etkisi de artacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın düşürüyorum şunu. Şöyle düşürdüğümde iyice düşmüş oluyor. Şu şekilde out kısmı, sky kısmından tekrar bunu rotate edebilirsiniz. İstediğiniz yere bunu düşürebilirsiniz arkadaşlar. Tabii H D R'ın etkisine göre bakın döndürdüğümde tekrar buraya geldi. Buraya tam televizyonun üzerine düşmüş oldu. Fakat arkada H D R'ın, e, duvar görüntüsü göründüğü için çok güzel bir görüntü oluşturmadı. Hemen şöyle gidelim. Şu şekilde şurada bırakalım arkadaşlar. Şimdi böyle bir, e, görüntümüz olduğunu düşünelim. Biz yani böyle bir H D R görüntüsünde böyle bir doğallık oluşturduğumuzu düşünelim. Tabi burada neyimiz eksik? Hala içeride ışık konusunda eksiğimiz var. Neden? Bakın, e, televizyonun arkası olsun, şuradaki, e, karanlık bölgeler olsun tam anlamıyla ışınmıyor. Yani aydınlanmıyor. Ne yapmamız gerekiyor? Biz buradan pencereden dışarıdan içeriye doğru ışık vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunu yaparken de, e, Enscape içerisindeki ışıkları kullanacağız. Şimdi bizim iki türlü ışığımız var bunu kullanırken. Artı simgesine bastığınızda arkadaşlar burada bir tane rectangular light bir de spotlight var. Spotlight'lar daha güçlü ve içeride dinamik olarak daha güzel ışık verdiği için biz spotlight tercih ediyoruz arkadaşlar. Spotlight'ı tercih ederken ilk önce buraya bir referans çizgisi çizmem gerekiyor ki ışığın yönünü belirlemem gerekiyor. Bakın şimdi. Şimdi şöyle geldim. Buradan bir tane yukarı doğru çizgi çizdim. Geldim ve şu şekilde ayarladım arkadaşlar ki Yani spotları ben yukarıdan aşağı doğru vereceğim. Bu şekilde vermem gerekiyor. Spotu seçtim. İlk önce şurayı seçtim. Daha sonra burayı, tekrar burayı seçerek spotun yerini ayarlamış oldum. Bakın arkadaşlar, spotu bu şekilde ayarlamış oldum. Spot ışığım bu şekilde. Bunu move komutuyla yukarı doğru kaldırdım. <clears throat> Biraz yönü sanki şey oldu. Şöyle açıyı biraz daha ayarlamış oldum. Evet arkadaşlar, şu şekilde. Şöyle getireyim bunu. Bundan birden fazla yaparak e, çalışmadaki e, sahnemizi güçlendireceğiz arkadaşlar. Şunu da siliyorum. Şunu aldım. Şu anki derecem bu. Move komutuyla kontrole bastım. Bir tane çoğalttım. on on tane yapacaktım. on çarpı dedim. on tane çoğalttım. on tane fazla geldi arkadaşlar. E, altı tane yapalım veya yedi tane. Şöyle bir kontrolle çoğaltıyorum. altı tane çoğalttım. yedi çoğalttım. yedi tane yeterli. Şimdi bunlardan e, bunlar azar azar bir ışık verdiği için içeri dolma ihtimalinden dolayı, yani içeri fazla ışık dolduracağı için içeride çok fazla bir e, ışık olmadan e, dengeli bir şekilde arkadaşlar içeriği aydınlatacak bu. Bunu make group yapıyorum. Tekrar bunu şu şekilde biraz dengeleyeyim. Daha sonra bunları yukarı doğru üç tane kopyalayayım arkadaşlar. üç tane yetmez. dört olsun. beş tane kopyalayayım. Yukarıda tabii şunu dengelemek gerekiyor. Şunları da seçiyorum ve aşağı doğru alacağım. Şuradaki pencerenin gölgesi çıkmaması için bunu aldım ve render kısmımıza gidelim. Bakalım. Şimdi oradaki bir önceki görüntüde arkadaşlar biraz daha bakın şuradaki karanlık bölgeler daha da aydınlandı. İçerideki şu perdelerin tül görüntüsü daha da içeri girmiş oldu ve içeriye çok güzel bir ambiyans oluşturdu arkadaşlar. Işık etkisi gerçekten önemli bir etki. Işığı içeriye e, nüfuz ettirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şu bölgeye baktığımızda bu bölgede de ışığın etkisinin az olduğunu görüyoruz. Şimdi tabii biz buradan ışığı verdik. Doğal bir ışığımız geldiğini düşünüyoruz. Fakat içeriden de ışık etkilerini artırmamız gerekiyor arkadaşlar. Ne yapacağız? İlk önce bir dosyamızı kaydedelim. Kaydediyoruz. Daha sonra salon kısmından kayıtlı kısma gidiyorum arkadaşlar. Daha sonra spotların bir tanesine gelerek buradaki spotlara bir tane spot ışığı ekleyeceğim. Bakın yine spot ekliyorum. Spot güçlü bir ışık arkadaşlar. Şöyle bakalım. Diğer spotlar etkileniyor mu bundan? Evet, etkileniyormuş. Komponent olduğu için grup ve komponentin önemini sizlere göstermiştim ben. Şuradaki kısma basıyorum. Artı kısmından spotu alıyorum arkadaşlar. Şuradan bir tane seçtim. Aşağı doğru ve şöyle aşağı doğru bunu yapalım. Bazen bunlar tutmayabiliyor. Ee, yön bakımından artı simgesiyle bunu rotate ediyorum. Şöyle doksan derece. Bakın burada da bir yamukluk var. Şöyle yapalım.
Şunu aldım. Şuraya bıraktım arkadaşlar. Evet. Bir yandan da render görüntüsüne bakalım nasıl duruyor. Bakın içerideki aydınlığı görüyor musunuz arkadaşlar? Ne kadar değişti. Doğallık, o sarımtıraklık gitti. Aslında yukarıda da hafiften bir sarımtıraklık var. O buradan gelme. O ışığı da dengeleyeceğiz. Onu dengelediğimiz anda daha da güzel olacak. Şuraya bakalım. Buradaki aydınlık durumuna. Buradaki biraz ışık durumunda biraz şey var. E, azlık, az bir ışık var. Çünkü aslında ekstradan tavandan bir aydınlatmamız yok. Aslında buraya ben bir sarkıt lamba kullanmak istiyordum ama e, buradaki ışık miktarı biraz daha az olmuş. Ama şuradaki ışık miktarında e, gayet doğallık var arkadaşlar. Zaten render aldığımızda daha da iyi göreceğiz arkadaşlar buradaki doğallığı. Ama şimdilik biz e, spotlara yoğunlaşalım ve şuradaki sarı ışığı da biraz daha düşürelim arkadaşlar. Şimdi şöyle gelelim. Spotlar konusunda ışık miktarı aslında yeterli. E, açı konusunda da yeterli. Şimdilik bunlarla oynamayacağım. Şimdi gidip şuradaki e, şu rengin duyarlılığını biraz düşürmem gerekiyor. Çünkü çok fazla olmuş. Hatta onu daha da beyaz bir ışık yapabiliriz. Her zaman böyle sarı kullanıyoruz ama şöyle yapalım. Şöyle getirelim. Evet. Şimdi ayarlar kısmına gittim arkadaşlar. Bu damlalıkla ışık kısmını seçtim. Bakın buradaymış ışık. Ee, şuraya geleyim. Evet. Onu da bakın en sona getirmişiz. Şöyle yapalım. Çok fazla ışık vermesine gerek yok. Tabi buradaki ışıkla buradaki renk farklı olmuş. Aslında çok böyle e, limon, böyle hafif limon olsa işimizi görebilir. Yani çok baskın olmasın. Şuradan kontrol V diyorum. Enter'a bastım. Evet. Çok hafif böyle olsun. Tavanda da bizim tavanda ve duvarlarda hafif bir yansıma olması, şuralarda hafif bir yansıma olması bizim işimizi kolaylaştıracaktır e, render kısmında. Çünkü yansımaların hafiften duvarlarda olması iş görecek arkadaşlar. E, şurada da diğer duvar kısmını seçmek istiyorum. Şunu seçeyim. Onu da biraz şu şekilde ortaya getireyim arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Bakalım nasıl görünüyor. Şöyle bakalım arkadaşlar. Spotlarımız da güzel. Şu kısmı, şu kısımda doğallık daha güzel, daha hoş bir e, durum aldık. Hem güneşin e, buraya yansıması çok doğal bir görüntü oluşturdu. E, şuradan bir render alarak bakalım arkadaşlar nasıl bir görüntü alacağız. Render alma kısmında normalde şuradaki kısma bastığımızda renderımızı alır arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. İlk önce bir kameramızı yerleştirelim. Nereden daha iyi bir görüntü alabiliriz diye bakıyorum. Yani şu şekilde şöyle bir görüntü hoş olacaktır arkadaşlar. Zemindeki kirli yapıyı da göstererek daha doğal bir kısım oluşturmuş olabiliriz. Şimdi Enscape'de şöyle bir durum var arkadaşlar. Enscape'de siz Sahnenizdeki kamera açısını değiştirdiğinizde ışık da ona göre bir değişim gösterir. Enscape zaten buna göre çalıştığı için siz de sahneyi döndürerek render almanızda fayda var. Yani ışık etkisinin çok olduğu yeri kendiniz tespit etmeniz gerekiyor. Güneş soldan sağa doğru geldiği için ben bu tarafa geçtim. Burada ışık etkisinde azalma oldu arkadaşlar. Ama bir render alalım bakalım nasıl görünüyor. Tabii ışık etkisini artırmak için göz simgesine bastığınızda exposure değeri var. Bakın bunu yüzde elli beş yaparak biraz daha ışık dengesini artırabiliriz arkadaşlar. Hatta alttaki gölgeleri de biraz daha farklılaştırabiliriz. Yani gölgedeki ışığı artırmak için şuradaki shadow kısmını bakın. Şuradan şu şekilde artırarak gölgedeki ışık değerini artırabilirsiniz. Highlight'ların eğer parlama, parlamasını istiyorsanız, yani güneşin parlamasını istiyorsanız da highlight ışığını iyice artırabilirsiniz arkadaşlar şu şekilde. Şöyle yapalım. Bir render alalım bakalım etkimiz nasıl görünüyor arkadaşlar. Onu merak ediyorum ben. Ayarlar kısmına gittim. Output kısmına gittim. Ultra H D yaptım bunu. Buradan bastım. Şuradaki ders kısmımıza gidelim. Ders kısmından render diyelim. Render buraya kaydediyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl bir görüntüyle karşı karşıya kalacağız. Şuradaki kalorifer peteği biraz fazla yansıyor. Evet, resim çıktısında gayet doğal, gayet gerçekçi bir görüntüyle karşı karşıya olduğumuzu söylemek isterim arkadaşlar. Spot ışıkları biraz artırabiliriz. İçeride şu kısma e, bir tane spear light ekleyerek doğal bir yayılım yapılmasını sağlayabiliriz arkadaşlar. O da bizim elimizde arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz. Şöyle yapalım. E, bu burada kalsın şu şekilde. Şu şekilde yapalım. Şöyle gelelim arkadaşlar. Dersinde çok fazla uzamasını istemiyorum ama nereden baksanız bir on üç dakika bulmuş. Şu kısma, şu kısma arkadaşlar bir tane spear light ekleyeceğim. Şunun ortasına arkadaşlar. Çünkü ortadan e, bir ışık istiyor gibi görünüyor. Yani bir dağılım istiyor gibi görünüyor. Şöyle yapalım. İnşallah kapanmaz. Evet, dosyamız kapandı. E, ben dosyayı diğer ders için hazırlayayım arkadaşlar. Diğer derste ayarlarımızı giderek yapalım. Çünkü en son kaydettiğim kısımdan itibaren yine tekrar bir ayar yapmam gerekiyor. Siz benim gösterdiğim şekilde ayarlar yaparak devam edebilirsiniz. Ben diğer derste dosyayı açarak tekrar kaldığım yerden devam edeceğim. Tekrar diğer derste görüşmek üzere. Abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bizim için çok önemli. Yorum yazın, abone olun ve derslerimizi sizinle beraber fayda sağlayacağını düşündüğünüz insanlara da göndermeyi unutmayın arkadaşlar. Sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.